Lazım. Kesinlikle sabah.
Şundan
Pirinç koydum, dedim ki ben şey olmazsa o bana gelecek. Arkadaşlar herkese selamlar yeni videodan. Türkiye Şampiyonası için İstanbul'a yola çıkıyoruz. Yola çıkmadan önce bir kahve içeceğiz sabah. Saat dokuz buçuk falan, biraz da geciktik. Aşağı yukarı sanırım on on iki saat kadar sonra İstanbul'da olacağız. Yolda ne yapacağız, nasıl yapacağız? Zaten bir tane de natural yarışmacımız var, Abdullah yanımda. Abdullah'la yaklaşık bir seneye aşkın bir süredir birlikte bir hazırlık süreci geçirdik. Yani direkt yarışma odaklı değildi. Zaten temel olarak fiziki bir altyapısı da yoktu. O bir senelik süre zarfında hem adele ekledik hem de sonradan karar verdik. Natural olarak bir kendini denemek istedi. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Gidiyoruz. sekizinde yarışması. Yine buradan anekdotlar paylaşacağız sizlerle. Formlarını falan değerlendireceğiz.
İstanbul'da komedi olur abi lan. Sen bize biraz da yapmışsın.
Bilmiyorum, geldim öpeyim görüşeyim.
Yolda bir yemek molası verdik şimdi. Çantamız yanımızda. Yemeklerimiz burada. Gün içerisinde altı öğün tüketiyorum şu an. Sabah kahvaltıyı yaptım, yola çıktık. Şimdi sırada ikinci öğün var. Çantada da kalan öğünler var. Merhaba kedicik. Kedi de bizim yemeğe gördü, hemen bizden nemalanmaya çalışıyor ama bunda et yok bu öğünde. Pirinç unu ve whey protein tüketeceğini zannetmiyorum kedinin. Vay yavrum Osman'a ne diyorsun lan? Hey yavrum hey.
Toz.
Yüklemeyi Osman yapıyor.
O ne lan öyle? O yenir mi oğlum? <laughs> Evet. Zor abi.
Bak <laughs> yiyecek belli.
Daha yapma be gözüm.
Atla önüne bir parça, günah lan.
Bana ne kaldı diyor.
Atla atla.
Öyle.
Kap bakayım yiyelim. Hop.
Tamam. Kayıt bitti.
Şurada.
Çocuk daha yeni yemek yedi. Yemek yemeden önce baksana.
Heh, içeri bastığın zaman bak midenin içine, şurayı dışarıya ittiğin zaman daha iyi bir şekilde gergin çıkabiliyor. Evet, yüzde yüz natural form böyle oluyor. Biz bu kadarını yapabiliriz.
Ya on iki saat çalışıp iki saatte antrenmandı, beslenmeydi falan derken bayağı zaman kaybettiriyor. Bazı şeyler yetişmiyor.
Olacak olur bir şekilde.
Özellikle natural zamanda dinlenmek de çok önemli oluyor. sekiz saat uyku işin içine girince kardiyo aksıyor.
Ne alakası var?
Ama onun dışında her şey senin öncülüğünde çok çok güzel ilerledi abi.
Elimden geleni yaptım. Bakalım şimdi artık gerisi Podyuma kaldı.
Yani bir derecemiz olmasa bile natural bir şekilde oraya bir şeylerin taşınabileceğini millete göstereceğiz inşallah.
Aynen öyle. Ya zaten yapılır diyorum ya. Şu gün yani natural olarak da bir şeyler yapılabilir ama hani ya bu işin kuralı neyse ona göre oynamak lazım yani. Biz de çok meraklı değiliz sürekli enjeksiyon yapmaya ama yapacak bir şey yok. Hani o sana daha iyi hissettiriyor, gösteriyor, daha canlı tutuyor seni, daha patlak görüntü veriyor. O yüzden tercih etme sebebin oluyor. Tabii ki biraz da profesyonel çapta düşünüyorsan, biraz da manyaksan oluyor bir şekilde. Daha sert uyanırsın. Zaten geriye kalan şey iyice düzleşmiş. Yani çünkü şu an şöyle ilerliyordu. Biz, biz yaptığımız zaman, ilaç kullandığımız zaman daha ziyade ilerleme mantığı şuydu. Ben böyle yaptım, sana da böyle yapayım gibi bir mantık vardı. Yani her ürünün bağlandığı şekli, reseptörü, işte çalışma prensibi, bunu kavradıktan sonra harekete geçecek adam daha sağlıklı şekilde ilerleyebiliyor. Yani her üründen verim alarak ilerlemek daha sağlıklı. Bir anda birden fazla ürünü içeriye yükleyip ondan sonuç beklemeye odaklanmak biraz daha zahmetli ve aynı zamanda sağlıksız. Evet, bir durak daha verdik. Bir öğün daha yapacağız. Bu da benim günün içindeki üçüncü öğünüm. yüz gram pişmiş pirinç, yüz elli gram da pişmiş tavuk göğsü yiyeceğim. Bu sıralar biraz böyle daha çok formumu oturtturmaya çalıştığım için biraz düşük karbonhidratla besleniyorum. Sık da kardiyo yapıyorum zaten. Gerçi ben büyüsem de diyet de yapsam her zaman kardiyoyu mutlaka eksik etmeden planlamam içerisinde tutuyorum. Bakalım, yol bayağı sıkıcı, yorulduk. Hani hakikaten yoruyor. Arabanın içinde oturuyorsun ama arabayla gitmek iyi bir fikir mi düşünüyorum yani. Gerçekten uzak çünkü. Bayağı bizi hırpaladı. Neyse olsun, sonu güzel olsun. Keyif almaya bakacağız. Gidelim. Az kaldı herhalde, bir üç dört saat kadar sonra İstanbul'da olmuş olacağız. Öyle tahmin ediyorum. Ya uzan yolun karşısında mı şu?
Aynen abi şuraya.
Biz ne biçim bir yere geldik abi.
Çekiyorum.
Nereye?
Ay.
Aa, şunların yanına çekli olmadı diyeceğim de orada apartmanın önü sıkıntı mı çıkar? Abi salatalığımız olsun.
Akşam Abicim çok teşekkür ederiz.
Abi çok teşekkür ediyorum. Yani sabah da uğrayabilirsin.
İşin gücün rast gelsin.
Tamam abi, inşallah bir bakar var.
Odaya bak. Evet, odamızda eksik yok gördüğünüz gibi, çünkü hiçbir şey yok. <laughs> Abi insan bir bardak koyar ya. Bize burada ne lazım biliyor musun? Hep çanak tabak lazım ki biz burada yemeğimizi yapalım. İnşallah vardır. Kabımız var. Kaptan yana sıkıntı yok. Kaplarla yemek taşırız da. Vardır ya. Bu kadar ocak çanak olduğuna göre onun da olmama ihtimali yok. Osman baharat falan da al lan.
Baharat. Abi o tavuk yetecek mi bize?
Yine alırız oğlum yani yettiği yere kadar.
Tamam.
Varsa alın, hepsini aldık zaten BİM'deki.
Tamam, yarın zaten geniş bir yere gidersek eğer hepsini hallederim.
Tamam. Tamam canım.
Tamam. Tamam abi, hadi görüşürüz.
Hadi hadi. Bunlar da zannediyor ki yükleme diyorsun ya. İşte burgerler, pizzalar falan yiyeceğiz. Ne yiyorsan her zaman onu <laughs> yiyeceksin yani. Bunun farklı bir açıklaması yok ki. Bakın size kimi göstereceğim şimdi. Bak.
Osman'ı mı?
Yok. Tanıdınız mı? Deren tanır onu.
Yusuf
<laughs> Deren bak, gördün mü Yusuf Eren'i?
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Fotoğraf mı çekiyor diye. Evet, fotoğraf çekiyor sana.
Ne yapıyorsunuz? Durucuğum ne haber?
Kalem açıyorum bak.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Bugün okul nasıl geçti?
Önemli değil aslında ilkokul ama ben başka toka taktığım için öyle.
Aa, ama çok şık olmuş. Seni çok beğendim bu şekliyle. He? Ne olmamış oğlum? Söyle fikrini. Sen de beğeneceksin ki o da güzel olmayabilir.
Ya ne bileyim, bence çok öyle tuttuğu düşündüğüm gibi olmadı.
Yo yo aynen. Aynen aynen.
Yani yine kuruluğum iyi.
Aynen. İyi iyi iyi. Beklediğimden iyi. Ayakları falan havada götürdük ya. <coughs> Çok bir ekstra bir şey koymamış. Güzel görünüyorsun ya.
Bir de aç ya.
Tabii açlık getiriyor ya bu görüntüyü. Yapacak bir şey yok yani. Toklukla olsaydı. Ha bazı insanlar tok kalarak da yapabiliyor muhakkak ama herkesin yapısı farklı. Bu adamın güzel güzel. Bak doldukça buralar biraz daha dışarı doğru çıkacak. Şu an düz biraz daha. Biraz pirinç yükledikçe, suyu azalttıkça Öyle öyle yapacağız. Güzel form çıkardığımıza inanıyorum. Ha haliyle size'dan biraz ödün vermek zorunda kaldık işin içinde ilaç olmadığından. Ama ben gerçekten memnunum. Bak şunu nasıl geriye doğru sıkıyorsan bunu da o şekilde sıkmaya çalışır mısın? Burayı basmıyorsun. Bak. Kendini poza aldığın zaman, tamam mı? Beni takip et. Şimdi şöyle düşün. İki elin belinde yapma da ben öyle göstereyim sana. Bak geriye doğru attın ya bu, bu şekilde.
Tamam.
Sırtını sıktığın gibi arka omuzlarını da bas. Arka omuzlarıma dokun. Gördün mü? Bu, bu kasılsın, daha dolgun gösterecek seni. Yani olan adeleni sıkman gerekiyor. Buraları özellikle.
Tamam abi.
Evet. Sık. Bunu da sık. Sık lan.
Onu
Heh, biraz daha sert sıkmaya çalış. Sıkacaksın, tamam mı? Bak aklında bulunsun. Buraları sık, buraları. Yani bisepsi şöyle düşün. Sen kolunu sıkmadan kolunu büyük ve dolgun gösterebilir misin?
mümkün.
Arka omuzunu da sıkmadan orayı yeterince iyi gösteremezsin. Ha bak, natural olarak şu kadar su var. Vallahi billahi natural. Ben bile şaşırdım yani. Ben böyle yarışmaya hazırlanmadığım için hiç bu kadar korunabileceğini düşünmüyordum. Adam hepimize görsel olarak göstermiş oldu bunu. Başarılı olur olmaz bilemem ama bence iyi iş çıkardı.
İyi maşallah da olsun vallahi yolda bin beş yüz lira
Dolabımız çalışıyor mu?
İnşallah çalışır. Bunu bana bir çakman var mı yanında?
Sevda da gelmişiz yolda.
Çakman varsa bir ateş tutalım.
Kırık kırık bele ya.
Tutalım.
Radar.
Açtın mı? O değil, o elektrikli ocak galiba ki onu çevirdiğin zaman ışık yanıyor.
Ya var da işte ortalamasını falan alıyorlar ya, onu ben hesaplayamadım.
Heh. Güzel. Tamam, çok iyi. Eyvallah. Şükürler olsun bu çalışıyor. Çalışmayan mikrodalga, çalışmayan farklı ürün gruplarından sonra çok şükür ki en azından ocağımızın çalıştığına şahit olduk.
Tamam baba. Bir de çalış. Yarın ekip sağlam değil mi? Gelecek herkes. Sağlam falan var.
Abdullah için şunu söyleyebilirim. Abdullah zaten muhtemelen yiyeceği tavuğu yarın yer.
Anacığım ne yapıyorsun?
Ondan sonra proteini azaltıp sürekli karbonhidrat yükleyeceğimiz için kendisine.
İyi vallahi ne yapayım ben de şimdi.
Bunun tavukla çok bir işi yok da bu benim öğünüm, senin öğünün, Yusuf Eren'in öğünü.
Pek bir şey yapmayacağım.
Sen ne yapıyorsun?
Hep beraber yiyeceğimiz yemek.
Bir biftek miftek almayalım.
Şu tarz ilginç takıntılarınız yok değil mi?
Yok abi.
Yok pirinç yıkansın bilmem ne. Şimdi burada uğraşıp meşgul olmak istemiyorum çok fazla.
Yok canım, öyle bir şey yok. Abi sana bir şey
Pişirek gitsin diyorum yani.
Ee,
Bu benim çantanın yan gözünden al. Aynen bir turlayalım, çıkalım. Birazcık hava alalım. Önünü falan iyice kapat da oğlum. Esip mesmesin zaten gözün iyice kapalı mı? Hı. Veren de var cebimde. Acaba ne taraftan gidiliyor? Şuradan mı gidiliyor, oradan mı gidiliyor? Ben bu yukarı olduğunu hiç sanmıyorum. Burası sonu yani. Buranın ötesi yok.
Oo on dokuz kilometreymiş abi burada.
Gidilir ha. Gözüm
Aynen.
Bunlar Ne kadar uzaklaştık lan.
Şurayı. Yani dört dakika gösteriyor aslında da doğrudan.
Arabayla mı dört dakika?
Nasıl siktir belki de bir dakika abi. Şöyle yapalım.
Zahera otuz Suite işletmesi hedefi için yola çıkılıyor.
Sağa dönünce neydi?
Bir buçuk kilometre diyor.
Hülyalı Sokak üzerinde kuzeye doğru hareket edin. Sonra Büyükdereboyu Sokak istikametine doğru sağa dönün.
Ne? O zaman şu gitmediğimizi.
Buradan yol var mı belli değil. Hiçbir şey yok ki.
Neyse o zaman tamam buradan gidelim. <laughs> Gece gece bir de kaybolmadığımız kaldı.
Ya aslında kaybolmaya kaybolmak da <laughs> biraz geç gideriz gideceğimiz yere.
Ben sana bir şey söyleyeyim, biraz uğraşırsak biz başarırız, <laughs> kayboluruz yani. Biraz çaba sarf etmemize bakar.
Ben işte Osman Efendi'nin çektiğinden beri diyorlardı, veriyorlardı, görüyorlardı, şuydu buydu ben ben.
Nerede o? <laughs> Bunu ne tutuyor lan şu adam? Şeymiş, binamızın ayağıymış. Ee, nasıl hesap ettiydik? Hesap karıştı. Şuradan çapraza mı dönüyorduk? Şöyle mi gidiyorduk?
Evdeki hesap çarşıya mı uymuyordu abi?
Vallahi şu an evde bir hesap yapamadık. Çarşıdaki hesabı eve uydurmaya çalışıyoruz.
Navigasyona mı güvenseydik abi, ne yapsaydık? Yol var mı?
Buradan yukarı çıkınca bizi götürmesi lazım.
Ha, buradan dönerek inşallah kimse de inmez ama.
Oğlum ne değişik yol lan. Vallahi abi
Demek ki herkes yolunu bilmiyor.
buraya gelen kayboluyor oğlum.
Demek ki bilmiyormuş.
Adam taksici o bile kaybolmuş. Bura demek ki E beşe çıkıyor yani. Lan bizi geçiriyor mu? Adam E beşe oradan çıkacaktı, o da istikametini değiştirmeye karar verdi. Oğlum niye böyle bilinçsizce yürüdük lan biz?
<laughs> Bilinçli insanın gideceği bir yer değil bura. Buradan yokuş aşağı vurdurak bir yerde düzlük buluruz.
Emin misin oğlum? Zaten aşağıdaydık lan. Aşağıdan aşağı, aşağıdan aşağı. Yukarı mı çıkacağız? Ne yapacağız?
Abi bak şimdi. Buradan böyle gidiyor. Oradan <laughs>
Oğlum oradan yukarı çıksak karşıya geçsek de oradayız.
abi biz oradan gitseydik bir kilometremiz vardı.
Yukarı çıkak yürü.
bir nokta bir oldu. <laughs>
Buradan gidelim yürü. Oğlum yine deli bir yokuşa denk geldik. Günü antrenmansız.
Hadi olansın derken bu kadar bir şey beklemiyordum ben yani.
Günü antrenmansız kapattık derken bayağı hırpalandık arkadaşlar.